Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan dün öğle saatlerinde Nevşehir'e gelerek AK Parti Seçim Bürosu'nun açılışını yaptı ve çeşitli ziyaretlerde bulundu. Bakan Elvan ilk olarak Yeni Kayseri Caddesi üzerinde bulunan AK Parti Merkez Seçim Bürosu'nun açılışını yaptı. Buradaki programa Nevşehir Milletvekilleri, Belediye Başkanı Hasan Ünver, AK Parti İl Başkanı Kazım Sunar, ilçe ve belde belediye başkanları ile vatandaşlar katıldı. Programda AK Parti İl Başkanı Kazım Sunar, Belediye Başkanı Hasan Ünver ve Ulaştırma Bakanı Lütfi Elvan halka seslendi. Konuşmaların ardından ise seçim bürosunun açılışı gerçekleştirildi.
Bu coşku bugün burada yaşanıyor. 30 Mart'ta da bu coşku il belediye başkanlığımızda olmak üzere ilçelerde ve beldelerimizde tüm Nevşehir'i kapsayacak ve tüm Nevşehir'de coşkulu bir 30 Mart akşamında zaferle çıkacağız inşallah.
Nevşehir yıllardan beri, Hak davanın başladığı ilk günden beri Hak davanın kalesi konumunda olmuş, bayrağı burçtan aşağı hiç indirmemiştir.
Türkiye'nin eşsiz turizm cennetlerinden biri olan bu ilimizde sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, gençlerimizin ifade ettiği gibi biz bir hizmet partisiyiz. Bugüne kadar halkımız ne dediyse, ne istediyse birebir yerine getirmeye çalıştık. Sizlere hizmet etmeye çalıştık. Bugüne kadar sizlere hizmet ettik. Bundan sonra da sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. Çok değerli hemşehrilerim, ben de bu yörenin bir insanıyım. Orta Anadolu'nun bir insanıyım. Sizlerin dertlerini, sıkıntılarını sizler kadar ben de biliyorum, ben de vakıfım. Artık ben bu ilinizin de bir bakanıyım. Onun için sizin ne sorununuz varsa birebir bundan sonraki süreçte inşallah ilinizle ilgileneceğiz. Sorunların üstesinden hep birlikte geleceğiz. Değerli hemşehrilerim, değerli yol arkadaşlarım, biz evet hizmet etmeye devam ediyoruz. Geceli gündüzlü çalışmaya devam ediyoruz. Ama birileri Türkiye'deki istikrardan rahatsızlar. Türkiye'nin gelişmesinden rahatsızlar. Türkiye'nin büyümesinden rahatsızlar. Ama siz inşallah onlara 30 Mart'ta en büyük cevabı vereceksiniz. Sandıkları inşallah patlatacaksınız ve onların oyunlarını, onların planlarını sizler bozacaksınız inşallah.
Başkanım müsaade eder misiniz?